Herkese selam. Bugün sizlerle beraber yeni ve mükemmel bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuz Beat Cop. 80'ler temasında neon ve piksel grafikleriyle oynanan bir oyun. Uzun zamandır Steam'de yer alıyor ama ben mobilde oynananı görmemiştim. O yüzden başlıyoruz. Yeni oyuna başlıyoruz. Tamam. Fark etmez, zaten bir oyuna girip bir bakmıştım öylesine. Çocukluğumuzda televizyonlarda boy gösteren polisiyeleri saatlerce izlerdik. İyi adamların, kötü adamların kıçını tekmelemeleri, güzel kadınları kurtarmaları ve gecenin karanlığında havalı arabalar sürmeleri bayıla bayıla izlerdik diyor. Hepsini okumayayım. Bilirsiniz ben çok konuşan tipte bir YouTuber değilim. 80'lerde New York'ta geçiyoruz. Hayatımız bakalım. Evet. Evet. Polisiz. Tüm birimlere cevap verin. 10.31. Okuyamadım, pardon. Bir soygun var. Senatörün evinde. Hemen gidiyoruz. Wow. Zenciyi vurduk. Evet. Hop. Kedi ve kasa boş. Kasa boş. Aynı zamanda da cam açık. Diğer adam kaçtı demek ki. Ya da kadın, bilmiyoruz. Beat Cop. Evet, başlıyoruz. Senatörün elmasları kayboldu. Resmi olmayan kaynaklara gelen bilgilere göre New York Polis Departmanı Müdürü tarafından verilen bir karara göre Jack Kelly mevcut görevinden alınarak başka bir şubeye aktarılacak. Jack Kelly bizim oynayacağımız karakterimizin ismi. Şurada polis üniformalı fotoğrafımız da var. Jack Kelly'nin, yani bizim çaldığımızı düşünüyorlar. Bakalım. Çünkü ellerinde bir kanıt yok. Ve tek şey de biziz. Hop, şunu şu tarafa atayım. Yeni ayakkabılar. Birinci gün başlıyoruz. Yeni iş arkadaşınızla çoktan tanışmışsınızdır eminim. Ben Kelly. Jack Kelly. Hi Kelly. Hi. Mahalle hoş geldin dedektif. Evet. Görüyorsunuz. Normal bir polis. 69 numaralı polis karakolundayız. Bakalım.
Hard Rock Cafe'ye uğra. Louis'nin pizzacısına uğra. İçki mağazasına uğra. Adamski'nin şarküterisine uğra. Crank'in eczanesine uğra. Hop. Hifi Elektronik'e uğra. Kiliseye uğra. Çamaşırhaneye uğruyoruz. Doğrusu patronun ne dediğine hiç bakmadım. Evet. Devam edebiliyoruz. Şunları da göstereyim. Böyle arada küçük mini hikayeler dönüyor burada. Çok önemli değil ama. Neyse, devam edelim. Hadi bakalım. Tamam. Milleti ziyaret edeceğiz. Sokağı burası. Şişko Mike. Şişko Mike yanımızda. Evet. Telsiz kodumuz da 421. Adamski'ye uğrayacağız. Bakalım. Adamski'nin içine girelim. Doğrusu sokağımız böyle. Arada ilerliyoruz. Pizzacıya gidiyorduk herhalde. Gelsin bakalım Şişko Mike da. Şişko Mike girsin, biz de girelim. Evet. 15 dakika sonra İtalyan mafyası gibi adamlarla konuştuk. Her şeyi biliyorlarmış falan.
Bakalım. Ceza yazalım. Park ihlali. Yani cezayı yaptık. Çekici çağırdık bakalım. Çekici geliyor. Evet, kısaca oyunu nasıl oynayacağımızı gösteriyor. İlk gün genel olarak çok bir şey yok. Evet, çekici geldi. Hı. Hoppa, tutukladık. Adamı hemen tutukladık. Bu kadar biraz kolay oldu gibi ama neyse, çok önemli değil. Saat sabah 8.30 şu an. Çete ile puanımız düştü şu an. Hadi bakalım Şişko Mike'la konuşalım. Zencilerle İtalyanlar arasında diyor. İki düşman güçmüş bunlar. Pizzacılarla basketbol people'lar diyor. Kelly. Bu kim ya? Yüzbaşı bizimle görüşmek istiyormuş. Eyvallah yüzbaşı. Tamam. Tamam o zaman. Kaybolan mücevherleri bulmamız isteniyor. Hard Rock Cafe'ye uğrayacağız. Bakalım. Bugün kendimizi tanıtacağız insanlarla. 611'deki içki dükkanı. 609 Louis'nin pizzacısı. Likör dükkanına da uğrayalım. Konuşalım. Merhaba, ne yapıyorsun? Cart bilmem ne. Bu oyunun seri olmasını dair bir fikrim yok şu anlık. Ama belki bir gün olur. Yürüyelim. Cadde bu kadar. Yürüyoruz. Karşılıklı. Bir tane metro hattımız var, altta geçiyor.
Memur Kelly bilmem ne cartçurt. Konuşuyoruz. Başka kiliseye uğrayacağız. Buraya uğruyor muyuz? Yok, uğramıyormuşuz buraya. Kiliseye uğrayalım. Bakalım. Papaz. Evet. Çamaşırhane şu alttaki yer. Bunu biliyorum. Çamaşırhanenin de olayı farklı biraz. Aslında her dükkanın olayı genel olarak farklı. Bakalım. Nereye uğrayacaktık başka? 633'teki Hifi'ye uğruyoruz. Hifi'ye gidelim de. Yandaki rehinciyi bana şikayet etti adam. Saat 4'te Mike'la buluşacağız. Genel olarak bugünlük bir şey yok gibi. Bu bir iki dükkanı atladık. Zaten bugün ceza meza da yazmayacağız. Son ötürü sorun yok. Arkada bir tane kulübe var. Ateş yanıyor. Burada bir tane tamirathane. Genel olarak sokakta olabilecek her şey var gibi. Wow, bir tane helikopter geçti az önce. Bakayım ya. Çeteyle eksi biraz, mafya, polis. 3 tane denge var bakalım. Hay Allah. 613'e gidiyoruz. 613. Lan. Tamam neyse lan çocuk çekil.
Hadi bakalım. Terste bulunduk. Adama baskı yaptık. Çete ile 2, halkla artı birimiz var artık. Çeteyi zorlamasak iyi olur gibi. Bugün ilk günden eksi 3 ile başladık. 4'te Mike'la buluşacağız. Pizzacıda bilmiyorum. Pizza... Etrafta dolaşalım biraz. Oh, şu adam varmış. Şu adam ne? Günaydın sosisli. Alalım ya. Az yemek yiyelim. 3 dinarımıza mal oldu bu. Bakalım normalde ne kadar param var ki? 97 dinarım varmış. 97 American Dollar. 97 American Dollar'ımla ne yapacağım bilmiyorum. İlk bölüm için sakin geçiyor. Ceza yazamıyoruz. Bir de şu diner'e gidelim. Buraya girmedik. Öğlen kahvemizi de içtik. Buraya girmedik. Güzel bir donat yedik. Genel olarak çok da yapacak bir şey yok. Acilen çavuşu ara diyor. Bakalım. Evet. Eşimizle ilgili sorunlar varmış. Bunu da öğrendik. Saat 4'e kadar. Saat 4'te Mike'la buluşacağız. Saat 4'e daha çok var. Burada da bir şey olduğu yok. Yürüyoruz normal bir şekilde. Acele etmeye gerek yok. Enerji eksi 1. Hay Allah. Enerji eksi 1 oldu. Ulan adama bak, spor yapıyor. Balkonda.
Ve sokağın başında geldik böylelikle. Yürüyerek sokağın başına kadar geldik. Bilmiyorum, yalan yok, biraz sıkıldım doğrusu. Daha sonraki bölümlerde de açılıyor ama oynamak çok da eğlenceli değil gibi. Seri haline gelir mi bilmiyorum. İnşallah yaparım bir seri. Bir bölümlük. Nasıl? Çok eğlenceli olur bence. 4'ü bekliyoruz. Saat 4 olsun diye bekliyoruz. Ben... Ne oluyor? Lan bu ne? Lan Mike'ı öldürdüler. Hay Allah. Mike öldü. Şişko Mike öldü. İkinci güne başlıyoruz. Ama bizim günümüz burada bitiyor. O zaman bu videodan bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videonun seri haline dönüşmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ama belirtmeyeceğinizi biliyorum. O yüzden videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.